Ragaş buldur. Ragaş buldur. Ragun. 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 Avan. Avan. Japonya'da yurşevadi. Japonya'da. Yurçuk. A Japonya'da yurçuk. Çavuş Henry Sive. Yurşevadi. Sive. Herkese merhaba. Albina Hanım ile Çuvaşistan'dan son haberleri dinleyerek Çuvaş dilini öğrenmeye devam ediyoruz. Yasan, bonnichi wa, kyou mo Albina sensei to Chuvaşu benkyou shimasu. O zaman bugünkü haberi dinleyelim. Cibir Комылла, Ильемля, Халх Кунжуне Снарласа Бараган Эшсем, Чук Уихи Жирмул Томашенче, Республика Рад Чаваш Теринку Небалы Дваща, Шак Палла Уява Халаласа Чаваш Нере Хош Гюзель Халкын Ишлерине Янсутан Kasım 26 Kasım'da uh, Çuvaşistan'da Nakış Bayramı var ve bu bayram uh, Çuvaş nakışı, bu bayramla ilgili birçok aktiviteler yapıldı Çuvaşistan'da. Uh, 11 26 Çuvaşistan, Çuvaşya'de Nakış, Çizimli Nakış, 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 bu bir şarkı çok güzel 歌です. çuvaş nakışı çuvaş nakış Bu şarkı çok güzel çuvaş nakışı çuvaş nakış yapabilenleri ancak. çok alış Çuvaş sanat müzesinde e, el iş ustaları Türkü söyleye söyleye el işiyle uğraşıyor, nakış yapıyorlar. Çuvaş'ın şişirme sanatı sanatçısı, sanatçı, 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 sanatçı,

Yeteneklerle uh, neklarlı, Cumhurbaşkanı uh, Alik Nikolayev tanıştı uh, Tavay uh, ilçesinden gelen Şu Vayshya'nın, Başkan? Başkan. Başkan, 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 Tuvay ilçesinden gelen Medeniyet Sarayı'nda çalışan Tatyana Yefimova Çuvaş nakışı ile ilgili şunları belli ediyor. Sonsuz zenginliğe sahiptir çuvaş nakışı diyor. Halde birinci bura bir maşın Şimdi de öğrenmeye devam ediyoruz çünkü bazı ıı, özelliklerini bilemiyoruz. İmada mo eee, toki toki atarashiku benkyo shimas. Eee, mada wakaranai koto ga takusan var. Şunji Intergen seminar zany master klasını yenona tosu juremetor <laughs> jabinde bir nakışla ilgili yapılan seminerlere, eğitimlere hep katılmaya çalışıyorum. <laughs> Her zaman öğrenmek, öğrenmek lazım nakış işini. Hani biraz önce dediler ya sunucular zenginliğe sahip diye. Bilen kişi de

Yelcik ilçesinin Aslı Yelcik köyündeki okul öğrencilerini Çuvaş Nakış Ustası Valentina Vastulova nakışların gizemini anlattı. Yelcik bir okulda. No kendi e, ni oいて, Valentina san Nacazem diye, hiracazem diye, yepyeşik tıtsa eşi bir genci eşi. Erkek çocuklarda, kız çocuklarda, eline iple iğne alarak işe giriştiler. E, Dansçı ise tomu, cüsü ise tomu, e, teni e, harito ito mutte, e, şişi oşimaştı. Begih Respublikara eşe çavaş terribe akci bıcı. Birin Aynı zamanda Çuvaşistan'da işe çuvaş nakışıyla süslenmiş kıyafetlerle gelme haftası gerçekleşti. Doğruyni Çuvaşı'ya deva şişi dezayn no huku o

Başta günah girmeli, aksi bakıcınca günah var. Bir çuvaş bulunuyor, gıdartmalı. Sımahran, ebe, gıcalı. Çuvaş, kendi milli nakışlarıyla, süslenmiş kıyafetleriyle her gün işe gelmeli. Sadece bu hafta, bu etkinlikte değil. Çuvaşi, çuvaşiçin minzuk şişliğine şişuに関しては... karşı Kırım Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı, şu anki bu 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 チチク,ティリ,クリミアにいた時私はこのえ刺しのシャツを着ていきました私を見ました、えー、私が何時になるかを見ていました私ャシ時に私は何時に何時リ何時ビゼンに何ボザンスマ何時に何時に何時に何時に何時に何時に何時ダ何時に何

bu bayramda, bu hafta etkinlikte, hani bu bayramda çuvaş nakışı ile ilgili farklı etkinliklerde, yarışmalarda birinci veya birinci olmuşlara veya kazanmış veya katılmış olanlara Cumhurbaşkanımız hediye sundu. Tebrik etti. このお祭り、この刺繍祭りで、チュワ州の刺繍を行った人々、コンテストを参加した人の一番になった人々に対して、チュワシアの大統領がお祝いをしました。 Malaş neydi Bir iki saniye daha oynatalım mı? Halk ne, oybar Hı hı. Teşekkür ederim. Birkaç asır kendine koruyup bize ulaşmış olan bu zenginlik, atalarımızdan gelen bu zenginlik bize hep güç verir. Eee, nansa ekini vatarte, bizlere keşo sarete kita えー、技術、支柱の技術はいつも私たちに勇気を与えてくれます。私たちは生活を行ってそれらを心から。えー

まずはじめ Atalarımızdan uzak zaman önce eskiden beri gelmiş bu güçle güçlenerek ee 受け継げられた、えー、これらのものを強化強化することができれば,しできれば強化しながら。今日はピリハスタルドのマボダーレブルハ受ラギいでいるトマボダーレブルです。 Cesur adım günümüzde cesur adımlar atabiliriz. Gelecekte de kendimiz istediğimiz gibi inşa edebiliriz. Geleceği de kendimiz istediğimiz gibi inşa edebiliriz. Evet, şimdi geleceğini

Yer düşü, yer yertmek, ürütmek evet Türk kitaplar, yer düşü. Çıbaş şey, yerdüşü, glava, yer düşü, yertmek, Yürü. yer Evet, evet, evet. Hmm. Ee, şır, şi, çi, çi, çi bu beslek yapıyor ya fiillerden Aa, isim, yer evet, evet. yertmek, yertmek beraber götürmek, Yerdmek. yani kendi arkanı takıp yer düşü. O zaman şey, Hı -hı. Evet, evet. Glava, glava lider, lider bulayındı. Yer... Sizde yürütücü, yürütücü mü? Yok, bizde yürütücü değil, yürütücü değil de bu yer tüşü, demek gelmiş. Yertüşü evet. var o. Evet, Hı -hı. Kendine Aynı, götüren Yertü. Aa, yertüden geliyor. Ben evet, Türkçedeki... aynı yertmek bizde de yertmek Türkçe başta yert. Türkçedeki yert. yürüten, yürütene benzettim de yürüten. Yürüten o yürümek mi? fiilinden gelir, evet, yok o yertmek yürütmek anlam değişikliği orada bambaşka evet, fiiller anladım. ama dediğiniz çok doğru kulağa öyle geliyor, yer yerdüşü, yürütücü, hmm. hani benziyor kulak ama e, işin içine girdiğinde. Yok daha enteresan oldu çünkü Tatarca'da yertü da var yani demek yertüden İyi geliyor. İyi de. sizde, hmm. evet. Yertü ne demek? Yertü, ha, Ana, kendini... Ee, Takipçi. Tak, beraber takip ettirmek, takip ettirmek arkamdan. Takip ettirmek, evet, evet. Yeni bir kelime. Benziyor burada, evet. Hadi. Hem iki, iki kelime öğrendiniz. Bunun fiiline ve fiilde yapılmış isim haline. Şı, şi, şu, şi, Hani lehçelerde, Türkçe'de aş, aşçı, diş, dişçi. Biz çuvaşça da onu kullanıyoruz ya. Şu, şu diye hala. Yerdüşi. Evet. Yerdüşi. Şey meslek yapan ektir bu. Hı hı. Hı hı, yer Sen var mı? Böyle. Yok hiç böyle. Çeviriler yani, meşgul oldukları için. <gülüyor> evet. Evet. <gülüyor> evet, çevirine odaklanınca insan artık kelimelere odaklanamıyor. Hı hı. Çeviri bambaşka bir de anında çeviririm, emek ister. Hı -hı. Bir, bir de, de çalış henüz... dili yani. Evet, çeviriş dili hem de.